Mustafa Amutgan bin dokuz yüz doksan dört yılında Mersin Tarsus ilçesi Barbaros Mahallesi'nde ikamet ettiğimiz evde polis baskınıyla gözaltına alındı. Bir aylık işkence sürecinden sonra tutuklandı. D G M'de yargılandı. D G M'de yargılanması sonucunda müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Konya. Konya'da kaldıktan sonra sırasıyla işte Antep, Bolu, Siverek, Hilvan, en son şu anda tutuklu bulunduğu Erzincan Yüksek Güvenlikli Cezaevinde yatıyor. Şöyle bir durumu var abimin. Hilvan cezaevindeyken gününün dolmasına, yani otuz yılının dolmasına bir haftadan az bir süre kala Erzincan cezaevine sürgün edilip tek kişilik hücreye koyuldu. Ondan sonraki süreçte her biri altı ay olmak üzere üç sefer uzatıldı. yedi Temmuz iki bin yirmi dört, ondan sonra yedi Ocak iki bin yirmi beş, tekrar yedi Temmuz iki bin yirmi beşte cezası uzatıldı. Şu anda yedi Ocak sürecini bekliyoruz. Süreçte Hilvan cezaevinden oraya sürgün edildiği zaman bir hafta içerisinde kurula çıkıyor. Kurul ona diyor ki biz seni tanımıyoruz. Sana iyi hal veremiyoruz. İyi hal verebilmemiz için seni tanımamız lazım. Bir altı aylık uzatma oluyor. İkinci altı aylık süreçte ise otuz yıl önceki beraber yakalandığı kişiler ona soruluyor. İşte bunları tanıyor musun? Çık-, cezaevinden çıktığın zaman bunlarla tekrar iletişime girecek misin? Bunlarla ilişkilerin nelerdir gibi saçma sapan sorular soruluyor. Ve orada bir nevi psikolojik, evet, baskı, daha daha çok hani onu biraz da böyle işte yanlışa itme gibi pişmanlık dayatması. Yani yaptığın olaylardan pişman mısın? Cezasını bitirmesine rağmen bir türlü tahliye edilmiyor. Söyledikleri, sen cezaevinden çıktıktan sonra ne yapacaksın? Ailen görüşüne niye gelmiyor? Ailenle aranda bir sorun mu var? Bizim gidemememizin sebebi maddi imkansızlıklardan dolayı gidemiyoruz. İki tane abim cezaevinde olduğu için bir ona bir ona olunca arada bayağı zaman geçiyor. Şimdi burada aileler bezdirilmeye çalışılıyor. Ben kendim iki bin yirmi iki yılında cezaevindeydim. Tarsus cezaevinde. Samsun Kavak'ta olan Nusret Amutgan abim bizim oraya gelmek için dilekçe yazıyordu. Ona verilen cevap yer yok. Oysa ki biz on sekiz kişilik koğuşta sekiz kişi kalıyorduk. on kişilik boş yerimiz olmasına rağmen ki kardeşler istediği zaman bu Türk Ceza Kanunu Şeyinde var yani. Bunların kanununda var. İki kardeş yan yana gelmek istiyorsa gelebilir. Benim abimin defalarca dilekçe yazmasına rağmen yer yok denilerek dilekçesi reddediliyordu. Burada aileler bezdirilmeye çalışılıyor. Yani otuz yıldır aynı şekilde biz cezalandırılıyoruz yani. Bir ayağımız orada, bir ayağımız evde. Bu şekilde. Ve şunu söylüyor cezaevi müdürü. Burada süreç yok. Burada Adalet Bakanı yok. Burada Cumhurbaşkanı yok. Burada meclis yok. Burada her şey biziz. Yani bu bizzat müdür tarafından söyleniyor. Mesela bu bulunduğumuz Çukurova çevresinde olsa aylık bir sefer gidebiliriz yani. Ama şu anda uzak olduğu için hem ekonomik olarak bizi zorluyor, hem işten dolayı gidemiyoruz, hem de o, o ay görüşe gidersek onun giderlerini karşılayamıyoruz, masraflarını veremiyoruz yani. Ona para gönderemiyoruz. Şimdi Nusret, Nusret Amutgan olan diğer abim Mustafa Amutgan abimin küçüğü. Kendisi abime yapılan bu işkenceler onun hafızasında böyle derin yaralar bıraktığı için dayanamayıp doksan altı yılında daha yani kendini o durumda hissetti. İki yıllık gerillacılıktan sonra bin dokuz yüz doksan sekizde Diyarbakır, Hazro ve Kulp arasında bir yerde sağ ele geçirildi. doksan sekiz yılında. O da işkencelerden geçti. Şu anda zaten İ H D'nin hasta tutsak listesinde yer alıyor. Yani mide ülseri var. Mideden ameliyat oldu. Şu anda fıtık ameliyatı olması gerekiyor. Onun dışında böyle belirtemediğim birçok hastalığı var. İ H D'nin hasta tutsak listesinde olduğu için bu liste İ H D'de var. Birçok hastalığı var. Zaten bunlar yaşlı insanlar. Cezaevi olmuyor yani bunlara göre değil. Bu yirmi yedi Şubat açıklamasından sonra cezaevinde daha ağırlaşmış koşullar. Mesela Samsun Kavak S tipinde Nusret Amutgan abim yatmakta. Daha önce üç kişilerdi koğuşta. Zaten üç kişilik yatak var. üç kişilik ranza var. Şu anda bir koğuş dar olan bir hücre gibi olan bir koğuşta altı yedi kişi kalıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, yirmi yedi Şubat'tan sonra baskı biraz daha artmış. Her hafta telefonla görüş yapıyoruz. Her telefon görüşmesinde farklı bir baskı politikası uyguluyorlar. Farklı bir konsept uyguluyorlar mahkumlara karşı. Ve bütün müdürlerin ortak noktası burada devlet yok. Burada Cumhurbaşkanı yok. Burada yani aynı şeyler orada da geçerli. Biz dışarıda tamam o güven oluşmamış ama biraz umudumuz var ama cezaevinde süreç yok. Bu açık.
İki abimle de yaptığım telefon görüşmesinde ikisinin de ortak söylediği cezaevinde süreç yok. Yani kesinlikle cezaevinde çözümle alakalı hiçbir şey yok. Bu süreçle alakalı hiçbir şey yok. İyileştirmenin dışında daha çok artan baskılar var. Sürecin ruhuna zarar veriyor. Bunu hükümetin buna el atması gerekiyor cezaevlerine. Bu müdürler nasıl böyle ahkam kesebiliyor, nasıl böyle kendi başına konuşabiliyor? Bu hareketi yani Bahçeli de bunun açıklamasını yaptı. Kuş bir kanatla uçmaz. Bir taraf gereğini yapıyor, diğer taraf yapmıyor diye açıklamaları var yani Bahçeli'nin. Evet, Kürt hareketi üzerine düşeni yapıyor. Ama diğer tarafta hükümet nedense adım atmakta diretiyor. Yani geciktiriyor. Artık böyle işte televizyonlarda bu meclis kuruldu, şu grup kuruldu. Biz pratik adım bekliyoruz, biz aileler. Pratik bir adım bekliyoruz yani. Pratik adım olmasa inanç yok. Umut var ama inanç yok. O şekilde söyleyeyim. Sürecin böyle bizde güven bırakabilmesi için öncelikle kendilerinin de söylediği gibi kurucu önder Sayın Öcalan'ın bırakılması gerekiyor. Birinci şey bu. Birinci şık bu. Hatta tutsaklar ve cezasını bitiren insanların bırakılması. Yani cezaevinin boşaltılması. Düşünce suçu olan kişilerin bir kişinin bile cezaevinde kalması demek sürecin ilerlememesi demektir. Artık olmayan bir şeyin cezasını yatmak da biraz absürt kaçıyor.